Herkese merhabalar, Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino uygulamalarının en basiti, en temeli olan led yakma uygulamasını yapacağız. LED yakıp söndürme uygulamasını yapacağız. Bu uygulamayı yaparken kullanacağımız malzemeler: bir adet Arduino Uno, devreyi üzerinde kuracağımız breadboard, bir adet LED yakıp söndüreceğimiz çıkış elemanımız ve bu LED'i koruyan bir adet direncimiz. 220 ya da 330 ohmluk bir direnç kullanabiliriz bunun için. Bu malzemeleri topladıktan sonra şimdi sıra geldi programımızı taslağa yazmaya. Arduino programını açtıktan sonra ben hemen şu şekilde başladım. Taksim yıldız 1 led yakma yıldız taksim. Dikkat ettiyseniz beyazla yazdım bunu. Yani bu benim ekranımda sönük olarak çıkacaktır. Anlamı şudur. Bu bir açıklama. Kodla hiçbir ilgisi yok. Yani başlık gibi düşünün. Ben yaptığım kodlamaya başlık olarak bir led yakma yazdım. Void setup zaten benim normal programımda vardı. Void setup ve süslü parantez. Void setup menüsünde ne yapıyorduk? Void setup kısmında ben çıkış pinlerimi tanımlıyordum. Veya giriş pinlerimi tanımlıyordum. Burada herhangi bir giriş elemanım yok. Çıkış elemanım olarak bir adet LED'im var. Hemen LED'imi bağlayacağım pini çıkış pini olarak tanımlamalıyım. Ben burada pin mode 13 output şeklinde yazdım. Yani 13 nolu pini çıkış pini olarak tanımladım. Yani LED'imi 13 nolu pine bağlayacağım. Süslü parantezi kapattım. Başka bir çıkış elemanım veya giriş elemanım olmadığı için. Ondan sonra void loop, yani döngü. Döngüye ne yazacağım? LED'imin yanıp sönmesini. LED'imi yakmak için ne yazıyordum? Digital write komutunu kullanıyordum. Digital write 13,1 dedim. Burada 13 benim çıkış pinim. Yani digital write 13, 13 nolu pinimi 1 yap. 1 yap dediğim şey de yani high da yazabilirdim oraya bir yerine. 5 voltluk bir sinyal gönder demek istiyorum. Digital write 13 1. Yani burada 13 nolu pinin 5 volt yap. Yaptım. Delay 1000. Yani 1000 milisaniye. Bu da 1 saniyeye tekabül ediyor. 1000 milisaniye bu şekilde kalsın. 13 nolu pine artı 5 volt uyguladım ve bu 1000 milisaniye devam etsin. 1000 milisaniye sonra ne olsun? Digital write 13 0. 13 nolu pinimi 0 yaptım. Low da yazabilirdim buraya. Aynı işi görürdü. 13 nolu pinime 0 volt gönderdim. Yani bağlı olan alıcıyı söndürdüm. Çalışmasını durdurdum. Peki bunu kaç saniye yapacağım? Bunu da 1000 saniye, 1000 milisaniye yani 1 saniye yapacağım. Delay 1000 yazarak Çıkıştaki elemanın durmasını, yani 13 nolu pine 0 volt göndermeyi de 1 saniye yapmış oldum ve döngümü tamamladım. Artık ben burada süslü parantezi koyduğumda loop menüsünün içinde bu sürekli dönecektir. Digital write 13.1, delay 1000, digital write 13.0, delay 1000, tekrar başa dönüyor. Digital write 13.1 şeklinde LED'i yanıp söndürecektir sürekli olarak. Ben devrenin enerjisini kesene kadar. Bu şekildeydi benim komut yazmam. Gördüğünüz gibi en basit, en temel, sadece digital write ve pin mode komutunu kullanarak devre yazdım. Hemen devam ediyorum. Ben programımı yazdığımda Arduino programının içerisinde bu şekilde gözükecek. Bakın, void setup ve void loop zaten kendiliğinden var programın içinde. Ben sadece pin mode 13 output, yani 13 nolu pini output olarak, yani çıkış olarak tanımladım. Burada dikkat edeceğim iki nokta var. Pin mode M'si büyük. Zaten M'yi büyük yazmazsanız kırmızı olmaz ve hatalı olduğunu anlarsınız. Ve sonunda noktalı virgül. Önemli. Süslü parantezi kapatıyoruz. Void loop da kendisinden var, zaten programın içinde var. Ben sadece digital write 13.1, delay 1000, digital write 13.0, delay 1000 yazdım. Burada da dikkat edeceğim konu, digital write'ın W'sunu büyük yazacağım ve sona yine noktalı virgül koyup süslü parantezimi kapatacağım. Bunlara dikkat edip bu gördüğünüz kodlamayı yazdıktan sonra devremiz çalışmaya hazır duruma gelecek. Artık sıra geldi bu devreyi Arduino kartına yüklemeye. Ben bu devreyi Arduino'ya nasıl yükleyeceğim? Ya gerçi yüklemeden önce devrenin bağlantısını anlatayım sizlere. Devrenin bağlantısı şu şekilde olacak. Bakın, breadboard üzerine kuracağım devremi. Çünkü breadboard benim çalışma alanım. Breadboard üzerine bir tane led bağlıyorum. Herhangi bir yerine. Bu ledin anot ucuna bakın, şuradaki gördüğünüz bütün delikler anot ucuna bağlıdır. Anot ucuna çıkışımı bağlıyorum. Yani 13 nolu pini. 13 nolu pini anota bağladım. Katot ucuna ise direnç ve direnci de eksiye bağlıyorum, buradan görüyorsunuz. Çok basit bir devre yani. Artıdan anota, katottan dirence, dirençten eksiye şeklinde çok basit bir devre kurdum. Devrenin çalışması şu şekilde olacak. Ben Arduino'ya enerji verdiğimde çalışması için Arduino benim yazdığım kodun işlemini yapacaktır ve 13 nolu pini istediğim halde çıkış haline getirecektir. Yani 1 saniye artı 5 volt, 1 saniye 0 volt şeklinde çıkış pini getirecektir. Ve bu çıkış pini de benim burada ne yapacaktır?
LED'imi aktif edip veya deaktif edecektir. Devremi çalıştıracaktır. Sistem bu. Diyorsanız ki hocam ben breadboard kullanmayı da bilmiyorum. Yeni başladım bu işlere. Hemen sağ üst köşede gördüğünüz gibi kanaldaki breadboard nasıl kullanılır, breadboard'u kullanma tekniği nedir videosunu izleyerek öğrenebilirsiniz. Şimdilik ben size en basit olarak bu şekilde anlatıyorum. Dediğim gibi eğer bilmiyorsanız da breadboard kullanım videosunu izleyerek kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Ben devremi kurdum breadboard üzerine. Kurduktan sonra programı nasıl yükleyeceğim? Derleyici bu şekilde dururken yukarıdaki bakın bu tik işareti, doğru işareti var. İşte bu doğru işaretini tıklayarak devremde herhangi bir hata var mı yok mu onu öğrenirim. Bir compile ederim. Devremde hata varsa buradaki siyah alanda zaten bana söyleyecektir. Devremde hata yoksa herhangi bir şey yazmayacaktır ve ben hemen yanındaki sağ ok var, bakın sağ ok. Sağ oka basarak devremi artık Arduino kartına yüklerim. Arduino kartına yükleme tamamlandığı zaman aşağıda şöyle yükleme tamamlandı yazar. Yükleme tamamlandı. Bunu gördüğünüz zaman artık işlemim tamamdır. Devrem çalışmaya hazır durumdadır sevgili arkadaşlar. Bundan sonra yapacaklarımızı da video halinde göstereceğim sizlere. Dilerseniz hemen devremiz nasıl çalışıyor onun videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, az önce anlattığım led yakma devresini şu anda kurdum. Yaptığım şey sadece şu. Arduino Uno'mu USB kablosuyla bilgisayara bağladım. Bilgisayardan anlattığım şekilde kodumu Arduino Uno'ya yükledim ve devremi kurdum. Devrenin de kuruluşunu zaten anlatmıştım. Şimdi tekrar üzerinden geçiyorum. 13 nolu pinden bir kabloyla breadboard'un herhangi bir yerine giriş yaptım. Onun yanına LED'imin anot ucunu bağlıyorum. Katot ucu şu an boşta. Katot ucunu ise 330 ohmluk bir dirence bağlıyorum ve bu direnci şöyle herhangi bir yere götürüyorum. İşte o yere de eksi ucu, yani buradaki GND pinini bağladığım zaman devrem çalışacaktır. Gördüğünüz gibi LED 1 saniye boyunca yanık, 1 saniye boyunca sönük şekilde çalışmasını sürdürüyor. Bugün yapacağımız uygulama buydu. LED yakma uygulaması Arduino'nun en basit, en temel ve başlangıç uygulamasıdır. Bununla başlarız uygulamalarımıza ve gittikçe kademeyi, zorluğu arttırırız. Dilim döndüğünce de bunu anlatmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.